Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. 2025 yılı Jandarma Uzman Erbaşlık sonuçları açıklandı arkadaşlar. Buradan hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Biliyorsunuz süreçte 9690 kişilik bir alım yapılacaktı. O alımın sonuçlarından bahsediyoruz arkadaşlar. Bunu başta belirtmiş olalım. Buradan ilk il jandarmadan nasıl sevk alacağız? Süreç nasıl işleyecek? Dikkat edilmesi gerekenler neler? Bunları değerli arkadaşlar tek tek anlatacağım. Sizlerden ricam süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Şimdi buradan değerli arkadaşlar jandarma uzman erbaşlığı bakın siz hemen şu sonuç kısmında arkadaşlar mesela bu adayın, tamam mı, ön lisans tercihinde de bakın jandarma asayiş komando ön lisans tercihinde yedek. Burada ben hani adayın sırasını belirtmemek adına üzerini kapattım. Ancak örnek veriyorum yedek 150 diyelim, tamam mı? Yedek 150 diyelim. Buradan değerli arkadaşlar başarılı olduğunu diyelim, tamam mı? Ya da asil olarak başarılı olan adaylar da sağlık raporu alması gerekiyor. Bakın ya asil olacaksınız ya da yedek olacaksınız. Yedek adaylar da mutlaka sağlık raporunu alacaklar arkadaşlar. Zaten burada birinci maddede uzman erbaş temini kapsamında demiş, bakın asil yedek olarak kazanan adayların uzman erbaş olur kararlı sağlık kurulu raporu alması gerektiği belirtilmiş arkadaşlar. Bakın burası önemli, tamam mı? Yani asil adayların yanı sıra yedek adaylar da mutlaka sağlık raporunu alsın. Önceki yıllarda özellikle mesela lisede bayağı yedek sırası yanlış hatırlamıyorsam 4000'lere gelmişti. Aynı şekilde lisans ve ön lisansta da yedekler bayağı gidiyor. Yani kafanızda şu düşünce olmasın. İşte yedekten sıra bana gelmez diye gidip sağlık raporunu almamazlık etmeyin arkadaşlar. Onu buradan belirtmiş olalım. Şimdi burada peki sağlık raporunu almak için yapmamız gereken ne arkadaşlar? İkamet ettiğiniz ildeki il jandarma komutanlığına bakın burada 25 Şubat ve 11 Mart tarihleri arasında arkadaşlar gidiyorsunuz, mesai saatleri içerisinde başvuru yapıyorsunuz. Başvuru yaparken de bakın bu belgenin internet çıktısını alarak şu an videoda gördüğünüz sonuç sayfasının çıktısını almanız gerekiyor. Yine ikametgah belgesi, nüfus cüzdanı ve 2 adet vesikalık fotoğraf ile birlikte arkadaşlar gidip il jandarmaya başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı?